Senin patronun aylıklardan ne vuruyor biliyor musun?
Nereden bileceğim?
Ayda 2 milyon.
Yapma be Kerim abi.
Ya ne sandın? Sana söylüyorum oğlum, mal sahiplerine bir duyursak.
Beni karıştırma ama sen duyur.
Ne korkuyorsun bu heriften bu kadar ulan? Vicdansıza sen de vicdansız olacaksın.
Doğru diyorsun. Uyutuyor beni. Hesabımı çıkaracak da sözde bir şeyler alacağım.
Çok beklersin. İstemesini bileceksin oğlum.
Daha nasıl isteyeceğim?
Sen şimdi git Süleyman'a, kiracılar kazan kaldırdı, senin için çok kötü konuşuyorlardı. Arada ben olmasam hemen mahkemeye verecekler seni de. Bak o zaman nasıl veriyor istediğin parayı.
Dinsizin hakkından imansız gelir. Söylemezsem adam değilim.
Hepsi bu kadar mı?
Vermiyorlar, ne yapayım? Zorundan mı alacağım? He, ben de para istiyorum.
Ne parasıymış o?
Müzik seti alacağım.
Küfrettirme bana mübarek günde şimdi. Tövbe tövbe. Bir müzik setin eksikti.
Vallahi bilmem. Kiracılardan büyük şikayet var ona göre.
Neymiş şikayetleri?
Süleyman Bey'e söyle, ayağını denk alsın diyorlar. Arada ben olmasam mahkemeye gideceklermiş.
Kıçımı yesinler. Sen ne dedin?
Ben de aynen öyle dedim. Benim patronum kimsenin bir kuruşunu yemez dedim.
Aferin. Kim söylüyor bunları?
Oo, kim söylemiyor ki? Rahmi Bey, Şevket Bey, ondan sonracığıma Kerim Bey.
Asıl çıban başı o. Bak ben de nasıl tahliye ettireceğim onu bu handan. Başka bir laf duydun mu?
Yo vallahi, duysam sana söylemem mi?
Aferin. Git Faik Bey'e, paraya lüzum yok. Benden selam söyle, müzik setimi ne boksa al.
Allah razı olsun.
Aslanım, sen benim yanımda ol, benim sözümden çıkma, istediğini alırım.
Hiç çıktın mı Süleyman Bey? Ne dedin de yapmadım.
Hadi işine, konfeksiyona 10 çay, Mahmut Bey'e 2 kola, Necmi Beylere 2 orta, çabuk ol.
Eminönü garantide 300 bin markımız var ya. Tamam. Çekin onu, altına yatırın. Aa Şefik bir dakika. Tamam, hesap doğru. Hadi öperim canım.
Sen haklıymışsın. Alıyor müzik setini.
<laughs> Gördün mü eşek sıpası, bizi dinle biraz. Söylüyorum sana, vereyim ocağın hava parasını, sen çalıştır. 50-50.
Bunu bir düşüneyim.
Düşün düşün.
50-50. Çay. Bunları da giyen avratlar var deme.
Sana bir sürprizim var.
Müzik seti mi aldın? Hani nerede?
Şimdi vermem. Akşama. Doğru evine götür. Burada açarsın, bozar bunlar. Yakında zengin olacağım. Bir iş var. Daha karar veremedim. 50-50.
Hadi yoksul, oyalama kızı, işimiz var.
Aman yedik kızını. Akşama görüşürüz. Bye.
Açmıyorlar değil mi? İçeride namus. O kaltakla içeride. Bastıracağım ikisini de. Mahmut aç kapıyı, aç diyorum sana, aç, aç, aç! Kır şu kapıyı, kır, kır! İçeride namussuz fuhuş yapıyorlar.
Yapma hanımefendi, içeride olsa açmaz mı?
Açmaz, ne yüzle açacak? Mahmut, Mahmut, geberteceğim seni. Kaçma, kaçma, buraya gel Mahmut! Gel buraya, kaçma, kaçma! Seni orospu seni, utandın şimdi ha! Çık, çık dışarı diyorum sana, çık! Çık bakayım oradan orospu! Hapse attıracağım seni! Ne yapıyordunuz kocamla ha? Ne yapıyordunuz? Ne yapıyordunuz? Söyle! Ne yapıyordunuz?
Hesaplara bakıyorduk efendim.
Çık, çık gösteririm sana yalancı orospu!
Ben şahidim hanımefendi, hesap yapıyorlardı.
Allah hepinizi kahretsin, erkek değil misiniz?
Ah!
Yetti be! Çık, çık dışarı, çık diyorum sana orospu!
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar yoksul.
Güle güle. İyi akşamlar. İyi akşamlar efendim.
Ah canım! Beni mi bekliyordun?
He, ağaç oldum burada.
Ver şunu gideyim hadi.
Ben de seninle geleceğim.
Saçmalama canım, nereye geliyorsun?
Biraz hava alsak, yürüsek ne olur?
Olmaz hayatım, babam beni öldürür. Hemen gitmem lazım. Sen evdeki havaları bilmiyorsun. Başka zaman, bye bye.
Afiyet olsun.
Sağ ol, buyur.
Yoksul afiyet olsun.
Sağ ol.
Günaydın.
Günaydın. Buyur Kerim abi.
Afiyet olsun, ben yedim. Sen doldur bakalım bir avanta çay da içelim.
Emrin olur.
Sana söyleyeceklerim var, yukarı gel.
Hemen geliyorum.
No. The dollar showed little change yesterday, but today's trade figures show an increased downward pressure on US dollars. Yes. Yes, okay. Yes, the dollar closed at 1.9460 Deutschmark from 1.9425 on Monday. Against the Swiss franc, it finished at 1.6255 from 1.6230. Yes, okay. Thank you, bye bye.
Büyük adamsın be Kerim abi. Vallahi helal olsun. Bir telefon cırt pırt okey, iş bitti. <laughs> Hayrola? Yeni bir projem var herhalde.
Dün bir avukat arkadaşla görüştüm. Belgeleri verirseniz Süleyman'ı 3 gün içinde attırırım handan dedi. Bak bu işin şakası yok. Ne diyorsun?
Bilmem ki.
3 kuruş aldın yine yumuşadın değil mi?
Yo, vallahi ondan değil. Bir düşüneyim.
Ne var bunda düşünecek oğlum? Patron olacaksın, istemez misin?
İstemem mi? Neyim eksik benim Süleyman Bey'den?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. De hadi ula sallanma. Sallanma ula.
Nerede bu it?
Az önce buradaydı.
Gene ihracat mı var?
He, bir daha gidiyor.
Geçsin bakalım. Memlekette kör tuttuğu neye ediyor?